Bugün benimle çalışırsanız ben size bugün bunları, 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 bunları vaat ederim. Eğer benimle çalışmazsanız bunları, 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 bunlara sahip olamayacaksınız. Fakat benimle bugün çalıştığımda bunları alır, gelecekte de şunları alırsınız. Çünkü ben size bunları vaat ediyorum dedim ve gerçekten beni aramadılar.
<laughs> Tecrübemiz yok, nasıl işe girip tecrübe kazanacağız paradoksu var ya.
Evet.
Aslında onu önlemek için sizin taktiğiniz bayağı işe de yaraması gerekiyor.
Ya güzel ama zamanında bundan 12-13 yıl öncesinden bahsediyorum. Bir de şöyle bir şey var. Ben bomboş bir CV değildim aslında. Sadece işte ne yapmıştım? Bak farkı söyleyeyim. Bugün hala geçerli olabilecek şeyi söyleyeyim. Ben sosyal sorumluluk tarafında çok fazla varlık gösterdim. Üniversitede okurken ben tiyatro kulübündeydim. Yardım kuruluşlarında faaliyet gösterdim. İşte üniversite topluluklarına üye oldum. Başka alanlarda da çalıştım. Biraz insanlarla iletişim kurmak, liderlik yapmak, toplumu yönetmek, o aktivitelerin içinde bulunmak, seçim kazanmak, vaatler vermek gibi bir sürü çalışmalarım oldu.